<laughs> Hey gıt gıt, buradayım burada. Bugün denge oyunu oynayacağım gıt gıt. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, bugün bambaşka bir oyuna girdik. Zıplayamıyor, zıplayamıyorum. Zıplama yokmuş.
Aa, yok mu zıplama?
Bir dakika, buradan değil ya. Nereye gideceğim acaba ben?
Yanlış yer.
Bence de yanlış yer. Gitme yeri var mı, gitme yeri? Nereye gideceğim? Buraya da gitmeyeceğim.
Aa, karşıya geçeceğiz. Oraya, oradan gelmedik.
Çıkamıyorum da. Ben nereye gideceğimi bulam. Aa, şuraya gideceğim ya.
Oradan doğuyoruz ya.
Start diyormuş. Buraya gideceğim. Dostum çekilir misin?
Hey!
Birbirimize çarpabiliyor muyuz?
Lako! Lako mu? Lako musun?
Dostum ben seninle uğraşamam diyordum. Allah'tan birbirimize çarpamıyormuşuz.
Lako!
Çarpsaydık yoksa var ya bu. Sen var ya beni geçemezsin dostum. Yarışacağım birinin olması çok iyi oldu.
Ola la la la. <laughs>
Ben yarışacağım birileri olunca çok mutlu oluyorum canlar. Onları böyle geçmeye çalışıyorum. Amacımız denge oyunu. Mobil oyunu vardı ya, bunun Roblox versiyonunu yapmışlar.
Evet.
Tabii ki ben böyle patana kütene oynayacağım yine.
Evet. Sen zaten hiç şeyin yok ya.
Beklemek yok dostum. Ben de bekleme diye bir şey yok.
Affın yok.
Böyle hızlı hızlı gideceğim. Hop.
Ne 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 ne
Bence paraları toplamama gerek yok dedim ve kesin paraları toplamama gerek olacak.
olacak. Ve orada bir şey vardı.
Ha, buraları gezemem ya. Aynen, orada da farklı bir şey var. Top var. Ay, topmuş o.
Kırmızı top alacaktın.
Dur dur. Ve en sevdiğim kırmızı top.
Bak aldı adam.
Alma.
Çekil.
Kırmızı mı olacağım acaba?
Hayır, o olacak olsan olurdun zaten.
Yo.
Öndeki turuncu olurdu.
Sen beni nasıl geçersin? Geliyorum.
Geçti geçti geçti.
Allah'ım son sürat geliyorum. O beni geçemez. Kimse beni geçemez.
Eyvahlar olsun. Bu hırsınla düşeceksin.
Hayır, düşmeyeceğim. Kimse beni geçemez. Geldim. Geldim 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 geldim.
Ne sen Bihter Ziya gibi misin? Niye seni kimse geçmiyor?
Kimse beni geçemez. Şimdi bak, yeni oyuna başladık. Yeni oyun. Önümü düzeltemeden hemen onu geçmeye odaklanıyorum.
Hop, ne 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 ne.
Lako benim tek hedefim canlar.
Let's go.
Lako'yu geçmeye çalışacağım. Tek hedefim o.
Artık bundan sonraki bütün e, şeylerimizin adı e, ne denir ona? Rakiplerimizin adı Lako olsun.
Niye?
Lako. Sevdim adını.
Geçtim bile artık.
<laughs>
Onun adını anmayalım. Geçtim artık. O benim rakibim bile değil. Artık onun adını anmayalım.
O kadar diyorsun. O oyuncu aile yapsın bütün rakiplerini.
Aynen aynen. Artık geçtim. Benim rakibim olamaz. Şimdi önümdeki yeni rakiplerime.
Tek rakibimiz Türk Hava Yolları.
Uçuyorum.
<laughs> Uçuyorum.
Güzel bir deneme dedi. Aa, aa.
En başa attı.
Lako benim en yakın hedefim artık.
Ya gördün mü?
Checkpoint yok mu oyunda?
Lako.
Lako'yu geçerim ya ben. Geçerim herhalde.
Kanki neredesin kanki?
Lako ile aramızda bayağı bir mesafe olsa da o da düşer diye düşünüyorum canlar. İnşallah.
Lako. Ya öyle artist artist önden önden gitmek de olmuyormuş, gördün mü?
Lako nerede? Önde mi? Hayır, Lako da yok bak. Gözükmüyor. Ya çok ileri gitti ya gözükmüyor, düştü.
Lako sen piyasada yoksun. Neredesin kanki? Hayır. Hayır.
Şaka yaptım. Yine şaka yaptım, düştüm.
Hayır.
Nasıl geçiyorduk orayı ya? Bir dakika. Lako neredesin kanka?
Ama seni lapsırt diye koydular seni oraya.
Bir dakika, tamam artık birazcık o uç...
Hatta rengin değişti.
Aa evet, düştükçe rengim değişiyor. Siyahlaşıyor muyum acaba?
Ay pislendin sen ya.
Aa, olabilir. Paralar falan ne işe yarıyor bilmiyorum canlar. Biraz ilerleyelim, onlara da bakacağım.
Belki top almaya yarıyordur.
Belki de onlara bakmak istiyorum. Şuralara bak, geçebiliyorum. Buralarda sıkıntı yok da.
Tek rakibimiz Türk Hava Yolları dedik.
Şeyde sıkıntı var. Bak şurası sıkıntılı birazcık.
Biraz önce atladın, zıpladın, karşıya geçtin.
Burada ne yapacağım?
Aa!
Orayı ne yapacağım anlamadım. Yükselince bence ilerleyeceğim. Yüksele, yükselirken ilerleyeceğim.
Uh, tekrar dene.
Ama bir dakika, problem yok. Öyle oyunu öğreniyorum ya. Yanacaksan buralarda yanayım. İleride yanmayayım.
Tabii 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 tabii.
Oyunu öğrenmem lazım benim.
Hiç şey yok. Biraz önceki havaları gördünüz. Nasıl R yapılır görüyorsunuz.
Havam, tüm havam gitti evet. Topum da kirlendi ya.
Evet. Topun da kirlendi. Mavilikten eser yok.
Tamam, burada nasıl yapacağım? Burada hızlı mı oynamam gerekiyor? Bak tedirgin oynayınca geçemedim.
Bence hızlı, evet hızlı oynayacaktın.
İlkinde hızlı geçmiştim.
İlkinde kendine güveniyordun. Oradan oraya zıplıyordun.
Ha böyle yükselince geçeceğim.
Sonra buradan zıplarken, yükselirken
Bak yükselince atlayacağım hemen. Gelmişken şu parayı da alalım. Oyunu öğreniyoruz canlar.
Lako!
Lako'yu yakalarız eğer önümüzdeyse.
Bedduan tuttu Lako. <laughs>
Lako'nun bedduası tutmuş olabilir. Bakalım belki yakalarız canlar. Ya buralara vuruyoruz.
Sona gelip de düşmezsin herhalde.
Yok yok düşman bölüm bölüm yapmışlar. Nasıl? Üçüncü seviye normal. Dikenler ve eğikler derken Lako'yu görüyor musun? Görmüyorsun.
Daha derdimiz Lako'da. Dikenler diyor, eğikler diyor, Lako diyor.
Ha böyle eğimli. Anladım. Burada ama birazcık bekleyeceğim. Bak uçunca zıplayacağım, hemen yönlendireceğim.
Hop. Hop. İşte Türk Hava Yolları bak sesleri geliyor.
Güzel güzel. Şunları bir alalım canlar. Şu anlık ama yönlendirmeyi aşırı tatlı yapmışlar. Uçmayacaktım. Yanlış yere gidiyordum az daha.
Dedi ve
Ben problem yok. Şöyle yükselince biraz buraya doğru gideceğim. Ha eğiklerde bunlar mı? Problem yok dostum. Eğiklerde problem yok.
<laughs> eğiklerde hiç problem yok. Gerçekten düşe yazmak gibi bir şey bu.
Ya dostum dostum. Tek rakibim e, dikenler.
Dikenler.
Dikenler tehlikeliymiş.
Patlatıverir senin topunu.
Güzel, buraya kadar gelmişken biraz temkinli oynayacağım canlar.
Bu komşu teyze sen biliyor musun? O dikenler kop.
Aa, önümde kırmızı bir rakip var. Önümde yeni rakibimi buldum. Allah'ım yeni rakip, koş.
Koş koş, geç kaldın koş.
Koş koş koş, yeni rakibim. Yeni düştü, o da düştü herhalde. Düştün mü?
O bizden sonra gelen rakibin.
Aa bu ne? Beyaz.
Aa orada beyazlar.
Milor sensin yeni rakibim. Milor geldim.
Ved Vedat Milor.
Vedat Milor tek rakibimiz.
<laughs> Hop.
Geldim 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 gel. Git ona sen, ben seni geç. Yok oraya değil. Buraya.
Hayır niye o almadı?
O nereye? Ne, nereye gideceğim?
Alsana.
Aşağı düşeceğim.
Neden almıyorsun ya?
Ben paraları almıyorum.
Ya o para değil, o mavi bir şey.
Benim paraya ihtiyacım... Bu ne ya? Bunu mu diyorsun?
Evet.
Benim paraya ihtiyacım yok.
Oradan geçemezsin. Hayır. Hayır.
Milor geliyorum dostum. Milor geliyorum dostum. Milor geliyorum. Tek rakibim sensin.
Ah geliyorsun geliyorsun bekle.
Yeşil önümde o kim? Aa siyah oldum.
Benim. Aha.
Can mı acaba bu?
Artık o kadar pislendin ki.
O kadar az kaldı ki şu an şansım. Benim bunu geçtim geçtim geçemedim, gidiyoruz canlar.
O kadar pislendin ki artık simsiyah oldun.
Yavaş yavaş gidiyoruz.
Sokak topu gibisin.
Aynen simsiyah oldu. Sokak topu nedir ya?
Ya sokak kedisinin topu hali. Baksana elin yüzün.
Sokak kedileri candır.
Tabii candır. Hepsi candır.
Hayır da elin yüzün değişti.
Güzel. Bir sürü rakip var karşıda. Hepinizi geçeceğim. Geliyorum. Allah'ım rakip görünce hırs yapıyorum ya.
Bu hırs patladı.
Kardeşim tekrar dene diyor. Benim hırsımdan dolayı ya.
Patladı evet.
Yeşillenmeye başladım.
Zorluk seviyesi de normalmiş bu arada.
Ciddi misin?
<laughs>
Normalde bile zorlanıyorsak demek ki diğerlerinde bayağı zorlanacağız canlar.
Ay ne kadar gıcık gıcık konuşuyorum. Hayır.
İyice yükselmem lazım. İyice yükselmeden atlayınca sorun yaşıyorsun.
Ah yeşil oldun.
Yeşil. Aynen yeşilim.
Her renk deniyorsun mübarek.
Ya her seferinde aa, amacımız o zaten. Düşmem yoksa.
Mübarek. Her seferinde.
Düşmem yoksa. Amacımız renk denemek canlar. Yoksa biliyorsunuz düşmem yani.
Tabii tabii. Tabii.
Ben nerede? Heyecan yapmayalım ya. Rakipler yine geçeriz. Rakipler bizden sorulur.
<laughs> Hey kankiler.
Heyecan yapmayalım.
La koydu tek rakibimiz şu an bir sürüsünüz.
Geldim geldim. Türk Hava Yolları. Süper süper canlar. Buraya kadar geldikten sonra ben yenilmem herhalde inşallah yine ya. Ama bana para topla deme.
Yenilmen yoktu.
Baba bana para deme.
Ya para topla demiyorum da o mavileri toplamadan geçmen kötüyse geçemeyeceksin yani.
Bana para deme. Hayır hayır toplarım geçerim.
Wiu, wiu, wiu.
Bana para deme. Nereye düşeceğim? Ben nereye düşeceğim bilmiyorum.
Şuraya. Evet oraya.
Güzel.
Bak gittiler, bir biz kalmışız.
Oo, Allah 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 Allah. Yetişirim yetişirim. Yetiştim. Şimdi onlar çözene kadar ben onları geçerim. Artık bundan sonra yanmak yok canlar.
Hep böyle diyor.
Ya onlar oyunu anlayana kadar ben onların o hepsini geçerim. Biraz hızlanmam lazım sanırım.
Pembe.
Güzel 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 geç.
Pembe attı kendini.
Bayağı rakip var, bayağı rakip var, bayağı rakip var. Bunlar düşüyor ya.
Ay yeşil attı.
Bunlar düşüyor. Bunlar acemi.
Birazdan biz de düşeceğiz, bir düşeceğiz.
Bunlar acemi. Acaba hızlı mı gitmem lazımdı?
Birazdan biz de düşersek.
Aa, bura hızlı mı gitmem gereken bir yer? Çekilir misin dostum? Leok. Leok.
Kanki.
Ah, çarptım sandım.
Ona vurduk sandım ben de.
Ben de içinden geçtim. Ah, nasıl çıkacağım oraya?
Zıplayamıyorsun ki. Oraya çıkmayacaksın demek.
Şaka.
<laughs> Hayır.
Şaka.
Buradan gidemezsin.
Şaka. Şaka. Atlama yeri vardır bence.
Buradan oraya gitmen imkansız.
Allah'ım. İplerin üstünde yürüyorum. Cambaz oldum.
Ay canbaz.
Şahtım şahbaz oldum.
<laughs> Aa, çok inanılmaz. Ağzım açık izliyorum.
Yetenekliyim ya. Ben gerçekten yetenekliyim ya.
Hangisi doğru? <laughs> Bir de düşüyormuş.
Güzel. Taktik yapacaksınız canlar önceden. Taktik yap geçeceksiniz. Öyle taktik yok bam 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 olmuyor bu oyunda.
Oy, hangi tarafa? Belki de öbür taraftan gidecek.
Bu tarafa. Hayır ya, net bu tarafa.
Nereden netlik?
Ya gördün rakiplerin hepsini geçtim. Onlar düşerken ben ilerliyorum. Yine büyük konuşmayayım ama bitireceğim inşallah.
<laughs> Bitireceğiz be abi.
Şöyle hop. Güzel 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 güzel.
En son pembe burada atlamıştı herhalde.
Ya burada da atlamazsın ama yani.
Pembe buradan düşüyordu.
Burada da atlamazsın.
Belki de atlarsın.
Burada da atlamazsın ama yani.
Nereden bilebilirsin ki?
O neymiş öyle ya?
Top oyunu bu. Belki de atlarsın.
Bu neymiş böyle canlar? Artık finale varabilir miyiz?
Bitsin artık bu çile.
Diken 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 diken, ileride diken var. Diken var. Nasıl geçeceğim onu?
E, yandan geç.
Ay, aa!
Süper. Yavaşla yavaşla. Nereye düşeceğim? Yukarıya, yükseltiye.
Hani yükseltiye ya.
Şuraya.
Buraya işte bak. Buraya zıplamayacak.
Süper süper. Buraya buradan gelecekmişim de yine ipten nasıl yürüyeyim ben ya?
Hadi.
Allah! Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok iyi.
Bence de çok iyi geçtin ha.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok korkma Hasan, korkma.
Aynen. Korkmazsan iyi geçtin.
Süper geçtik canlar. Aa, bura güzelmiş. En sevdiğim.
Lako?
Lako var mı?
Neredesin kanki?
Lako yok. Lako'ya fark attık biz.
Ya. Ya. Lako bize fark attı da biz bulamıyor, vuramıyor olabilir miyiz?
Lako'ya fark attık. Fark attık, fark attık, fark attık. Hiç merak etme. Şimdi bunlardan biri doğru. Hangisi doğru? Yo. Buradan iniyormuşum dümdüz.
Ee, araya düşecek.
Hiç, sen benim araya düştüm ne zaman gördün ya?
Çok yere.
Sen şunu al diyeceksin değil mi şimdi? Bunu alayım da önce.
Ee, ya ne işe yaradığını bilmiyorum.
Oo, dikenler en sevdiğimiz. Biz sizin aranızda var ya, en hızlısından gideriz.
Aa, kral. Ha, çarparsan
Var ya, vıdık vıdık gider, çarpmam.
en hızlısından gidersin.
At var o ileride, at gibi.
Doink doink.
Ne oldu gördün mü? Çarpmadım. Bir tane buldum, yavru at.
Yavrum.
Süperiz canlar. Süperiz. Ben bayağı iyi gidiyorum.
Allah Allah Allah, sesler çok iyi ya.
Sesleri çok iyi yapmışlar.
Ha, taşlardan falan gidiyorsun.
Düşmeyeceğim, düşmeyeceğim, merak etme.
Ya var ya.
Ya taşlar falan bizim işimiz ya. Sen merak etme.
Ha, kıl payı kıl payı gidiyorsun ha.
Bunun üstünden üstünden gideceğim. Alacağım bunu da. Bunu da alacağım. Saklamışlar buraya. Kızgın surat. Nadir. Ciddi etiketi.
Abi biz çok ciddiyiz.
Yani böyle böyle devam ediyoruz.
Korkuyorum ama.
Burası daha kısaymış. Ben bura daha uzun gibi görmüştüm. Bura kısaymış.
Hop geldik.
Bitti. Bitti bitti bitti.
Ay düşüyordum, bitti bitti.
Bitti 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 bitti. Son gaz bas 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 bas. Canlar oyun çok tatlıydı.
Woohoo.
Bilmiyorum, devamı gelsin isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.